Evet, bu videomda üreme sisteminden bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle erkek üreme sistemini anlatacağım. Bir sonraki videoda dişi üreme sisteminden devam edeceğim. Şimdi üreme sistemine baktığımızda üreme canlıların ortak özelliği. Bunu zaten ortak özelliklerde bundan bahsetmiştik. Yalnız parantez içinde yazdığım bu nokta önemli. Canlılık için şart değil, neslin devamlılığı için şarttır. İnsanlar eşeyli ürer. Eşeyli üremede her bir ebeveynden gamet yani eşey hücresi oluşur. Gametler N kromozomludur arkadaşlar ve mayoz bölünmeyle oluşur. Erkek üreme hücresi olan sperm küçük ve hareketli, dişi üreme hücresi olan yumurta büyük ve hareketsizdir. Spermin çekirdeği ile yumurtanın çekirdeğinin birleşmesine döllenme diyoruz ve döllenme sonucu oluşan hücreye zigot diyoruz. Zigot art arta mitoz bölünmeler geçirerek neyi oluşturur diyoruz? Embriyoyu oluşturur. Yine üreme hücrelerini üreten organlara gonad adı verilir. Gonad bez demiştik hatırlarsanız hormonal sistemde eşeysel bez anlamına gelir. Erkekte sperm üreten gonadlara testis yani eşeysel bezlere testis, dişilerde ise yumurta üreten gonadlara yumurtalık yani ovaryum diyoruz. Gonadlar asıl eşey organıdır. Hatta gonad bezleri yani eşeysel bezlerimizi uyaran hormonlara gonadotropin hormon demiştik. Bu hormonlar hipofiz bezinin ön lobundan salgılanıyorlardı. F S H ve L H. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Üreme sistemin, sisteminin çalışmasını sinir sistemi ve kim kontrol eder? Hormonal sistem kontrol eder. Şimdi erkek üreme sistemiyle devam etmek istiyorum. Erkek üreme sistemi testis, epididymis, vas deferens, yardımcı bezler ve penisten oluşur arkadaşlar. Testisler bir çifttir. Skrotum adı verilen torba içinde bulunur. Yine testislerin görevine baktığımızda kana hormon verir, kanala sperm verir. Bu sebeple de karma bezdir diyoruz. Yine embriyonel gelişim döneminde yani anne karnındayken karın boşluğunda bulunan testisler doğumdan kısa bir süre önce veya doğumdan hemen sonra skrotum adı verilen keseye iner. Ee, bunun sebebi şudur. Normal vücut sıcaklığı sperm üretimi için uygun değildir. Skrotum içindeki sıcaklığın e, vücut sıcaklığına göre yaklaşık iki santigrat derece daha düşük olması sperm üretimi için daha uygundur. Ki sorularda bu nokta çıkıyor. Normal vücut sıcaklığı sperm üretimi için uygun değil. Skrotum içindeki sıcaklık vücut sıcaklığından iki santigrat derece daha düşük olması sperm üretimi için nedir? Uygundur diyoruz. Yine her testis, bakın şurada seminifer tüpçükleri adı verilen bine yakın kıvrılmış kanaldan oluşur. Bu seminifer tüpçüklerinin içinde Sertoli hücresi, Arasında ise Leydig hücresi bulunur ki sorularda buraya kadar soruyor. Seminifer tüpçüklerinin içinde Sertoli, arasında Leydig hücreleri bulunur. Sertoli hücresi spermin beslenmesini sağlar. Leydig hücreleri ise testosteron hormonunun salgılanmasını sağlar. Yine seminifer tüpçüklerde oluşan spermlerin dölleme ve hareket yetenekleri yoktur. Ee, bu spermler seminifer tüpçüklerinden epididymis kanalına geçer. Epididymis kanalında sperm yaklaşık yirmi gün tutulur, olgunlaşır, hareket ve döllenme yeteneğini kazanır. Olgun spermler epididimisten vas deferansa geçer ve oradan penisten dışarı ne olur diyoruz? Atılır diyoruz. Bu soruyu, bu sırayı da sorularda zaten soruyorlar, karşımıza çıkar. Yine yardımcı bezlere baktığımızda seminal kese, Cowper bezi ve prostat bezidir. Evet, bu şekilde tekrar baktığımızda bakın seminal kesecik, prostat bezi ve Cowper bezi ne dedik? Yardımcı bezler dedik. Ki sorularda karşımıza bunların yerleri bile çıkabilir. Dikkat etmemiz gerekiyor. Yine spermin üretildiği yer testis, hareket yeteneği kazandığı yer epididymis, geçtiği kanala vas deferans dedik ve penisten dışarı ne oluyor dedik? Atılıyor dedik arkadaşlar. Şimdi yardımcı bezlerden devam edersek üçünün de ürettiği sıvı seminal sıvıdır, semendir ve içinde sperm bulunur. E, bu sıvı spermi dişi vücudundaki asite karşı korur, spermin geçtiği yolu kayganlaştırır ve hareketini kolaylaştırır. Yine spermin taşınmasını ne yapar diyoruz? Sağlar diyoruz. Prostat bezine geldiğimizde prostat bezi kaslı bir yapıya sahiptir. E, spermler penisten atılırken idrar kesesinin ağzını kapatarak sperm ve idrarın karışmasını ne yapar diyoruz? Önler diyoruz yine aynı şekilde. E, prostat bezinin çeşitli nedenlerle büyümesi prostat rahatsızlığına yol açar. Yine aynı şekilde. Spermi içinde bulunduğu sıvı, sıvı sperm kanalına geçer. Yani vas deferansa geçer. Oradan üretra ile dışarı atılır. Üretrayı hatırlarsanız eğer üriner sistemde idrarın dışarı atıldığı kanala ne diyorduk? Üretra diyorduk. Erkeklerde üretradan hem sperm hem de idrar dışarı atılır. E, bu sebeple erkek üreme sistemine ve üriner sisteme ürogenital sistem diyoruz, bağlantılı olduğu için. Şimdi spermatogeneze baktığımızda erkek üreme sisteminde mayozla sperm oluşmasına ne diyoruz? Spermatogenez diyoruz. Sperm hücreleri testislerin seminifer tüpçüklerinde üretilir. Testislerde spermatogonyumlar mitozla çoğalarak sayılarını ne yapar? Arttırır. Mitozla oluşan spermatogonyumlar mayoz geçirecek olan birincil spermatositleri oluşturur.
Mayoz bir sonunda oluşan hücrelere ikinci spermatosit diyoruz. Mayoz iki sonunda oluşan hücrelere spermatit diyoruz. Daha sonra spermatitler farklılaşarak neyi oluşturuyorlar? Spermi oluşturuyorlar. Evet, onuncu sınıf konusunda olan mayoz bölünme ile ilgili soru burada karşımıza çıkabilir. Nasıl çıkar? Şimdi öncelikle nerede mayoz, nerede mitoz var bilmemiz gerekiyor. Spermatogonyumdan birinci spermatosit oluşurken hangi bölünme var? Mitoz. O zaman burada kalıtsal çeşitlilik yok. Kromozom sayısı ne olmaz? Değişmez. Kardeş kromatitler birbirinden ayrılır. Crossing over yok. Yani parça değişimi yok. Birinci spermatositten ikinci spermatosit oluşurken hangi bölünme var? Bakın mayoz bir. Bunu bilmek zorundasınız. E bu mayoz bir bölünmede ne oluyordu? Homolog kromozomlar birbirinden ayrılıyordu. E, crossing over vardı. Tetrat vardı. Sinapsis vardı. Kiyazma vardı. Eğer hatırlarsak o noktaya gidersek. E, kromozom sayısı da neye düşüyordu? Yarıya düşüyordu. İkinci spermatosite baktığımızda mayoz iki bölünmesi sonucu spermatit oluşturmuş. Mayoz iki mitozun aynısıdır. Tek fark interfaz yok. İnterfaz olmadığı için mayoz ikide D N A ne olmaz? Eşlenmez. Yine kardeş kromatitler ayrılır. Kromozom sayısı ne olmaz? Değişmez. Evet, böyle sorularda karşınıza ne yapabilir? Çıkabilir. Bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Evet, yine e, spermatogenez yaklaşık on hafta sürer. E, sperm üretimi erkek bireyler eşeysel olgunluğa eriştikten sonra yaşamları boyunca ne olur? Devam eder diyoruz. Şimdi spermin yapısına baktığımızda baş, boyun ve kuyruk kısmı olmak üzere üç kısımdan oluşur. Baş kısmında çekirdek var. Bir de yumurta zarını delici enzim bulunduran akrozom var. Boyun kısmına baktığınızda burada mitokondri var. Kuyruk kısmı da hareketi sağlar. Evet, spermin sadece baş kısmı yumurtaya girdiği için oluşan zigot mitokondrisini yumurtadan alıyordu. O yüzden zigotta mitokondriyal D N A'da bir sıkıntı ortaya çıkarsa yumurtaya bakılır. Yani oluşan zigot mitokondrisini anneden alır, babadan değil. Evet, bunu daha önce dokuzuncu sınıf müfredatı hücre konusunda zaten anlatmıştık. Spermin yapısı bu. Şimdi erkek üreme sistemindeki hormonal kontrole bakarsak arkadaşlar şöyle şeklini çizdik. Bunun açıklamasını da yapacağım. Öncelikle şöyle şekil üzerinden anlatırsam hipotalamustan E, G N R H diyor. Yani eşeysel bezleri uyaran hormon salgılanması için kimi uyarıyor hipotalamus? Hipofizi uyarıyor. Şu hormonu salgılayarak. G N R H'tan kastım gonad bezleri uyaran hormon salgıla diyor. Peki gonad bezleri uyaran hormonlar kimlerdi? F S H ve L H. Gonadotropin hormon diyorduk zaten bunlara. Hipofiz bezinin ön lobundan salgılanıyordu bunlar. F S H testisleri uyarıyor. L H da testisleri uyarır. F S H Sertoli hücrelerini, L H Leydig hücrelerini. Sertoli hücrelerinden F S H etkisiyle inhibin hormonu üretilir ve yine F S H spermatogenezi başlatır. Yani sperm oluşumunu başlatır. L H'ın uyardığı Leydig hücreleri testosteron hormonunu salgılar. Testosteron hormonu da spermin olgunlaşmasını sağlar. Baktığımızda iki tane negatif geri bildirim var. Testosteron hormonu hem hipofizi hem hipotalamusu uyarıyor. İnhibin hormonu ise sadece kimle negatif geri bildirim yapıyor? Hipofiz beziyle. O zaman inhibin F S H salınımını inhibe ederken testosteron G N R H, F S H ve L H salınımını ne yapıyor? İnhibe ediyor. Evet, bir önceki şekli kısaca e, birazcık açarsak eğer, hipotalamustan salınan G N R H yani gonad uyarıcı hormon hipofizi uyardı ve hipofiz gonadotropin hormonlarını salgıladı. F S H ve L H. F S H spermatogenezi başlatır, Sertoli hücrelerini uyarır, spermin beslenmesini sağlar. Sertoli hücreleri zaten spermin beslenmesini sağlıyordu ve Leydig, e, seminifer tüpçüklerinin içinde bulunuyordu. L H seminifer tüpçüklerindeki Leydig hücrelerini uyarır, testosteron ve androjen salgılatır. Leydig hücreleri seminifer tüpçüklerinin neresinde bulunuyordu arkadaşlar? Arasında bulunuyor demiştik e, anlatırken ki sorularda çıkıyor. Testosteron sperm yapımını uyarır. Androjenler ise erkeğe ait ikincil, sekonder özelliklerin oluşumunu sağlayan erkek hormonlarının genel adıdır. Yine iki ayrı mekanizma var dedik. Bu mekanizmadan birincisi kanda artan testosteron hipotalamus ve hipofizi uyarır. G N R H, L H ve F S H salgısını azaltır. Negatif geri bildirimdir bu. Yine Sertoli hücrelerinin salgıladığı inhibin hormonu hipofizi etkiler ve F S H salgısı ne yapar diyoruz? Azaltır diyoruz. Evet, erkek üreme sistemi burada bitti. Kısa bir nokta zaten bu. Ee, bir sonraki videoda dişi üreme sisteminden bahsedeceğim. Videomu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.